Sevgili masal severler, bugün size yine harika bir masal hazırladım. Bugün masalımızı yine Hikaye Perisi anlatacak. Sevgili Hikaye Perisi, bugün bize hangi masalı anlatacağını söyler misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size küçük bir çocuğun Ramazan ayında evlerinde meydana gelen olayları nasıl anladığını içeren Ramazan Günlüğü adlı eğlenceli bir masal anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım bu masalımıza. Bir varmış, bir yokmuş. Zeynep adında akıllı mı akıllı, meraklı mı meraklı bir kız varmış. Zeynep etrafındaki olayları incelemeyi çok severmiş. Olaylara kendince yorumlar yaparmış. Bunları da tuttuğu günlüğüne yazarmış. Şimdi Zeynep'in Ramazan ayında yazdığı kısmı sizinle paylaşmak istiyorum. Ramazan 1. Bugün evde bir acayiplik var. Herkes sessizce işine, okuluna gidiyor. Annem, Zeynep hadi sana kahvaltı hazırlayalım dedi. Kimse yemek yemiyor, su içmiyor. Ablam bile. Ramazan 5. Önce diyet yaptıklarını sanmıştım. İzledim hepsini. Akşama doğru hepsi sessizleşiyor, sofrayı hazırlayıp ezanı bekliyorlar. Onları böyle seyretmek öyle hoş ki. Başka zaman susmak bilmeyen ablamın bu hali beni içten içe güldürüyor. Ama gülmeye cesaretim yok. Ramazan 9. Niye böyle yapıyorlar? Ablama sordum, büyüyünce anlarsın dedi. Zaten başka ne der ki? Anneme sordum, Ramazan dedi. Babama sordum, oruç dedi. Ramazan 11. Bu Ramazan ve oruç isimli iki kişi bizimkilere yeme içme yasağı koymuş demek. Arkadaşım Fatma'ya sordum, onun ailesi de gündüzleri yemek yemiyor, su içmiyorlarmış. Ramazan 14. Kaşık, çatal sesleri, konuşmalar duydum. Uyandım, babama haber vermeye koştum, yatağında yok. Çaresiz, huysuz ablamın odasına koştum. O da yok. Korkmadım, ben bu hırsızların hakkından gelirim dedim. Aldım elime paspasın sapını, aniden açtım mutfak kapısını. Sopayı havaya kaldırdım, öylece kaldım oracıkta. Bizimkiler yemek yiyorlar. Vay uyanıklar. Gündüz oruç ile Ramazan'dan korkup gece yiyorlar. Bir de üstüme gülüyorlar korkaklar. Ramazan 17. Önceleri oruç ile Ramazan'ı bulup şikayet etmeyi düşündüm. Fakat ablamın yemek yemedikçe pamuk gibi yumuşadığını fark ettim. Babam ile annem de artık tartışmıyorlar.
O zaman devam. Belki de oruç ve Ramazan iyi kalpli iki amca. Ramazan 19. Her gün bize beyaz başörtülü teyzeler geliyor. Oturup birlikte Kur'an okuyorlar. Her zamanki gibi mobilyadan, gelinden, kaynanadan konuşmuyorlar. Ellerini açıp herkese dua ediyorlar. Sevim teyze de başını örtmüş. Çok da yakışmış. Ramazan 22. Her şey aynen devam ediyor. Televizyonlar bile uslu uslu konuşuyor. Hepsi akşam ezanı okuyor. İftar, iftar deyip bütün şehir birden yemeye başlıyor. Ne hoş. Ramazan 24. Orucu merak ediyorum. Geçen gün Ayşe teyzem annemle konuşuyorlardı. Şöyle şöyle yaparsam oruç bozulur mu? Yok, böyle olursa oruç kaçar mı? Demek ki oruç çok duygulu birisi. İnsanlar kötü bir şey yapınca bozuluyor, kötülüğü gördüğü yerden kaçıyor. Orucu ve Ramazan'ı artık iyice merak ediyorum. Onlarla tanışmaya can atıyorum. Ramazan 25. Bugünlerde herkes Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Şimdiye kadar gecesi olan bir adam görmedim. Bu Kadir de kim? 1000 aydan hayırlı gecesi varmış. O gece uyumamak, namaz kılmak, Kur'an okumak önemliymiş. Ramazan 26. İftarı çok sevdim. Akşam yemek yemeye iftar diyorlar. Gece yemek yemenin adı da sahur. İftar sonrası eğlenceler oluyor. Babam camilere götürüyor bizi. Herkes sokaklarda, camide, neşe içinde. Ramazan 28. Kadir gecesiyle beraber gelmiş gitmiş. Ben göremedim. Anlamıyorum. Bu yüzden ağabeyimi çok özlüyorum. Ablama soru sormaya kalksam bana doya doya gülüyor. Sonra da arkadaşlarına anlatıyor, birlikte gülüyorlar. Sinir oluyorum. Abim uzak bir şehirde üniversitede okuyor. Abim ne zaman geliyor diye anneme soruyorum. Bayram gelsin o da gelecek diyor. Oruç, Ramazan, gece gelen Kadir'den sonra şimdi de bayram. Soramıyorum bayramda kim diye. Neden o gelmeden abim gelemiyor? Belki de abimin arkadaşıdır. Çok özledim abimi. Bayramı da alsın gelsin tanışalım. Ramazan 29. Arefe. Sonunda bir hanım ismi duydum. Arife diyemiyorlar mı ne? Arefe diyorlar. Niye Arefe? Arife olması gerekmiyor mu? Yengemin adı gibi yani. Arefe geliyor. Daha temizliği bitiremedik diyor annem. Demek ki Arife teyze çok titiz.
İyice telaşlandılar. Bir bayram diyorlar, bir arefe harıl harıl çalışıyorlar. Temizlik yapıyorlar, yemekler hazırlıyorlar. Anneme bayram ne zaman gelecek dedim, arefeden sonra dedi. Demek ki bayram ile arefe evli değil, akraba da değil, kafam karma karışık. Salih abim gelse de her şeyi bana anlatsa. Ve bayram geldi. Sabah kalktığımda herkesi kahvaltıda yakaladım. Oruç öldü herhalde diye düşündüm. Abim gece gelmiş. Sevinçten haykırdım. Çok özlemişiz birbirimizi. Bütün olanı biteni bir güzel anlattım abime. Yüzüme bakarken bana tebessüm ettiğini gördüm. Ablama sormamakla ne iyi ettiğimi anladım. Abimin tebessüm ettiği yerde ablam kahkaha atar. Abime küser gibi yaptım. Hemen gönlümü aldı. Bana her şeyi baştan anlattı bu sefer de ben gülmeye başladım. Abimden söz aldım. Kimseye anlatmayacak. Konuştuklarımızı yazmak için izin istedi. Ben de verdim. Ramazan günlüğü işte böyle ortaya çıktı. Abim buna bir de isim buldum. 5 yaş sendromu. Sendromu anlamadım ama olsun. Abime güveniyorum. Gerçi ablama göre 4 yaşındayım. Annem 5 yaşında olduğumu söylüyor. Babam daha 4 yaşımdan gün almadı diyor. Abim bu konular beni aşar diyor. Bayramı çok sevdim. Ama ablam tekrar o sinirli haline dönecek diye Ramazan'ın gidişine çok üzüldüm. Bizim için her gün Ramazan olsa ne iyi olur. Sevgili masal severler, ben bu masalı çok sevdim. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Masalımızı beğendiyseniz like butonuna basmayı, yeni masallardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Siz de Ramazan'ı en güzel şekliyle anlayın.